Haftada birkaç kere yapılacak yürüyüşlerin vücudumuz için çok faydalı olduğunu söylerler. Belki yürüyüşlerinizi koşuya çevirerek kardiyoya daha fazla ağırlık vermek isteyebilirsiniz. Biraz çabayla dayanıklılığınızı önemli bir ölçüde arttırabilirsiniz. Tamam ama peki tüm gün boyunca koşarsanız ne olur? Hadi deneyelim ve görelim. 1. saat. Vücudumuz derhal yediğimiz şeylerdeki molekülleri enerjiye çevirmeye başlar. İlk 30 dakika içerisinde kötü yağları yakmaya başlarsınız. Vücudunuz ekstra enerji için bunları kullanır ve glukoz üretir. Üretilen glukoz kullanılmaya başladıktan sonra kaslarınızdaki yanma hissini fark etmeye başlarsınız. Kalbiniz kaslarınızdaki yanmayı azaltmak için hızlı atmaya başlar. İlk saatin sonunda metabolizmanız son derece hızlanır. Hatta bir veya iki günlüğüne bu hızını korur. Yani yağ yakmaya devam edersiniz. İkinci saat. İlk hissedeceğiniz etkiler şunlardır. Vücudunuzdaki kaloriler yakıldığından kendinizi enerjik hissedersiniz. Beyniniz mutlu olma kimyasalları salgılayacağından modunuz yükselir ve daha rahat odaklanabilirsiniz. Üçüncü saat. Ortalama bir insan için önerilen haftalık egzersiz miktarı 2,5 saattir. Yani 3 saattir koşmanız demek maratona hazırlanıyorsunuz anlamına gelir. Son derece formda olan bir insan yaklaşık 42 kilometre olan bir maratonu 3 saatte tamamlayabilir. Fakat günde 3 saat koşarak kendinizi sakatlayabilirsiniz. Bu olasılığa rağmen kalbiniz son derece güçlü olur, kilo verirsiniz, cildiniz sağlıklı gözükür ve kendinizi gün içinde çok daha enerjik hissedersiniz. 5. saat. Bu kadar süre koştuktan sonra bu konuda özellikle tecrübeli değilseniz olumsuz etkiler hissetmeye başlarsınız. Eklemleriniz, özellikle dizleriniz ağrımaya başlar. Fakat maratona hazırlanıyorsanız günde 5 saat koşmak makul bir hedeftir. Sağlık için koşu yapan biri bir maratonu 5 saatte rahatlıkla bitirebilir. Düzenli olarak günde 5 saat koşuyorsanız kaslarınızın daha belirgin olduğunu ve kilo kaybettiğinizi fark edersiniz. Bunlara ek olarak kendinizi daha mutlu ve daha az gergin hissedersiniz. Ama böylesine yoğun bir egzersiz düzeninde sağlığınızı korumanıza yardımcı olacak şekilde bir beslenme düzeninin olmasını sakın ihmal etmeyin. 8. saat. Gerçekten tecrübeli bir koşucu olmadıktan sonra, ki öyle olmadığınızı düşünelim, bu kadar uzun süre koşmak gerçekten imkansız olabilir. Günde 8 saat koşar ve egzersiz yaparsanız, beslenme düzeninizde yeteri kadar kalori ve protein yoksa mecazi bir duvara çarparsınız. Az önce bahsettiğim mutluluk kimyasallarını hissetmemeye başlarsınız ve bitap düşerek ciddi kas spazmlarıyla uğraşmak zorunda kalırsınız. Yakın zamanda yapılan araştırmalar bu düzenin maraton koşucularında bile kalp büyümesinden kaynaklanan sağ karıncık zararına neden olduğunu göstermiştir. Ama işin garip noktası şurada. Doktorlar fark ettiğine göre kalp kendini bir haftada iyileştirmeye başlamıştı bile. 10. saat. Yıllardır maraton koşan biri değilseniz günde 10 saat koşmak gerçekten çok abartılı bir egzersizdir. Ne yaptığını pek de bilmeyen ve gerçek bir koşucu olmayan biri bu süreye dayanamaz veya dayanacak kas kütlesi yoktur.
Hatta kendini sakatlamaya da çok yatkın olacaktır. Bu noktadan sonra herkesin durarak tekrar kalori alması gerekir. Aksi halde vücut kendinden tüketmeye başlar. Ama siz bilerek düşük tempoda koşan bir doğa koşucusuysanız sizin durumunuz farklı. Bu egzersiz tecrübeli bir koşucunun formunu ve nefes alışverişini düzenlemesine olanak sağlayacaktır. 12. saat. Umuyorum ki bir parça meyve veya granolanız vardır. Çünkü artık kalori almak ve glukoz üretmek zorundasınız. Bu noktadan sonra laktik asit seviyeleri aşırı yüksektir. Yoğun bir antrenman sırasında kaslarınız laktik asit üretmeye başlar. Vücudunuzdaki düzensiz laktik asit seviyeleri de pH seviyenizin dengesizleşmesine neden olur. pH seviyesi karnınızın ne kadar asidik olduğunu belirtir. Karnınızın çok asitli olması kalp hastalıkları gibi birçok ciddi rahatsızlığa neden olabilir. Çok fazla laktik asit ise tek başına son derece ağrıyan ve acıyan kaslara ve hatta kramplara neden olur. 15. saat. Yalnızca mükemmel kondisyonu olan çok tecrübeli koşucular 15 saat boyunca koşmaya çalışmayı denemelidir. Bu kadar uzun süreler koşmanın negatif etkilerine bakarak başlayalım. 15 saatlik bir koşu hem dolaşım hem de iskelet sistemine ciddi hasarlar verebilir. Ayrıca vücudun enerji için şeker, kalori ve yağ yakması gereklidir, öyle değil mi? Bu enerjinin hepsini çok hızlı yakarsak damarlarımızda plak birikmeye başlar. Buna oksidatif stres denir ve vücudunuzdaki hücrelerin zarar görmesiyle ortaya çıkar. 20. saat. Profesyonel bir koşucu olun ya da olmayın, bu saatte ayaklarınız acı içinde olacaktır. Ayrıca böylesine bir süre dayanmanın hem zihinsel hem de duygusal zorlukları olacaktır. Tecrübeli koşucular uzun bir yarıştan sonra farklı farklı hisler tecrübe ederler. Ruha kadar işleyen bir yorgunluktan gözyaşlarına, mutluluğa, güçlü iradelerine, bir çatlağa veya karman çorman duygulara kadar birçok farklı şeyi hissedebilirler. Koşarken beyinde o kadar fazla kimyasal salgılanır ki ortaya çıkan duygusal tepkiler çok normaldir. Ayrıca bacaklarınız, baldırlarınız ve ayaklarınız adeta yanıyor olacağından da ağlayabilirsiniz. 24. saat. Avusturya'da gerçekleştirilen ve 24 saat süren özel bir yarış vardır. Bu yarışa ultramaraton denir. Katılımcılar 24 saat içinde ne kadar mesafe koşabileceklerini test ederler. Yani evet, insanlar 24 saat boyunca koşabilir ancak bunu yapmanın negatif etkileri pozitif etkilerinden çok daha büyüktür. 24 saat boyunca koşarsanız sıradan bir koşu seansının artan kemik yoğunluğu, kas tonu, gelişmiş akciğer kapasitesi, dayanıklılık, iyi hissetmek gibi faydalarının hiçbirini göremezsiniz. Ayrıca kaslarınızın, eklemlerinizin ve zarar gören hücrelerinizin iyileşmesi için de çok uzun bir süre geçmesi gerekecektir. Bu süreçte de bolca uyumanız ve kalori almanız gerekmektedir. Şimdi sizin, benim ve neredeyse 2 milyon abonemizin arasında kalsın ama sizin koştuğunuz en uzun süre nedir?
İnsanlar evrimsel açıdan koşmaya yatkın ve meyillidir. Yemeklerin arkasından koşan atalarımızı bir düşünün. Fakat bu çok fazla koşmanın sağlıklı olduğu anlamına gelmez. Koşmak tabii ki şahane bir egzersizdir. Fakat buradaki en önemli şeylerden biri moderasyondur. Sağlıklı beslenmek de vücudunuzu yaptığınız egzersizler sırasında iyi tutmak adına çok önemlidir ve herkesin fitness düzeni farklıdır. Yani yeni bir egzersiz düzeni ayarlarken yaşınızı, form seviyenizi, kilonuzu ve varsa sağlık durumlarınızı denkleme eklemeyi de sakın ihmal etmeyin. Yine de tüm bunlara rağmen bazı insanlar koşu alanında muazzam başarılara imza atmışlardır. Hatta atlardan daha hızlı koşabilen bir adam bile kaydedilmiştir. 61 yaşındaki bir patates çiftçisi 5 gün boyunca koştuğu bir başka vakada vardır. İşte o adam tam bir patates aygırıydı. Fransız koşucu Serge Girard 2010'da bir Guinness Dünya Rekoru kırdı. 365 gün içinde tam 27.011 kilometre koştu. Camille Herron ise 2015'te başka bir dünya rekorunu kırdı. 80 kilometreyi 5,5 saatte koşmuştu. Xu Zhenzhan ise Pekin Uluslararası Maratonu'nu 3 saat 43 dakikada bitirdi. Hem de geri geri. Ama tekrar söylüyorum, bu kadar uzun mesafeleri böylesine zamanlarda yalnızca olimpik maraton koşucuları gibi son derece formda olan çok tecrübeli koşucular koşabilir. Koşmak bolca pratik ve düzgün bir adım ve nefes alma tekniği gerektirir. Ve doktorunuza danışmadan kendinize bir fitness hedefi veya yeni bir egzersiz rutini ayarlamamanız gerektiğini unutmayın. Dikkatli ve güvenli şekilde egzersiz yaptıktan sonra insanlar olarak koşu dünyasında başaramayacağımız hiçbir şey yok. Dedikleri gibi birini gerçekten tanımak istiyorsan o insanın ayakkabılarını giy ve bunlarla 24 saat boyunca koş. Tamam, mecazi bir deyim ama bana sorarsanız gayet mantıklı. Evet, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Beğenebileceğiniz bazı videolarımızı ekranınızda bulabilirsiniz. Soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakmaya devam edin.